Bekle.
Var ya bir şeyler var. Ana. Getir, getir kızım. Aa, hayır. Getir. Aa,
Bir daha yaptır.
Dur. Sağ sol yapıyorlar. Şşt, bekle. Bekle. Kuyruğunu bir diktirsek. Kuyruğu dikince iyice çekersin. Şşt, bekle. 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 Şşt. Bekle. Bekle. Şşt. Bekle. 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 Tamam bekliyor. Kuyruğu dikse. Şşt, bekle. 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 Şşt. Bekle. Bekle kızım. Bekle. Bekle. Hayır. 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 Hayır.
Alayım da şöyle bir kulağını sıkalım. Yanına gel.
Yanına gel. Bekle. Şşt. Hayır.
Hayır.
Bekle. Hayır. Ver bak, ver ver. Bekle. Şşt. Hayır. Hayır. Bekle. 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 Şşt. Hayır.
Allah Allah.
Sen yakala diyorsun Allah Allah deyip de. Bırak.
Beklemiyor, onu canını sıkıyor.
Bırak. Ya rüzgar var, rüzgar, rüzgar. Evin oradan görmüyor musun dünden nasıl?
Lan önünde görüyorsun lan.
Lan dünden her atmaya bekliyordu, görmüyor muydun? Bir...
Dün gene beklemiyordu, o dikkatimi çekti.
Olur mu canım ya? Bekletmiyordun sen ki. Bir atıyordum, bir şöyle diyordum. Bekle. Hayır. Bekle. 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 Ya bir de kanattan dolayı kanattan.